Evet arkadaşlar, ben Tarık Satar. Nasılsınız bakalım? YouTube kanalıma abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şu an Alper'le birlikte gördüğünüz gibi topraklı bir yolda gidiyoruz. Ee, çok güzel bir yere gidiyor burası arkadaşlar. Kömür limanı var. Bir liman, e, bir koy daha var burada. Orası da güzel. N C'nin görmeyeceği yolu gördü arkadaşlar bu sene. Gördüğünüz gibi topraklı bir yolda böyle devam ediyoruz. Karşıdan araba geliyor. Toz duman. Yola devam. Eve gidince motoru Mert'e yıkatacağım arkadaşlar. Mert biraz uğraşsın bakalım. Benim makineyle yıkasın kerata. Yollar böyle tırtıklı arkadaşlar.